Merhaba de <clears throat> Merhaba değerli arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Ben size boyun ağrılarından ve nedenlerinden, bunun yanında da hangi tedaviler uygulanıyor onlardan bahsedeceğim. Şimdi boyun ağrıları günümüzde yaygın olarak görülmektedir. Bel ve diz ağrılarından daha çok görülmektedir. Boyun ağrılarının sebebi genelde uzun süre aynı pozisyona oturmak ki daha çok böyle masa başı iş yapanlarda, uzun süre aynı pozisyonda iş yapmak zorunda kalanlarda, özellikle mesela diş hekimlerinde çok görülmektedir. Boyun ağrılarının en sık nedeni ise özellikle ağır yük taşıyanlarda, işte uzun süre aynı pozisyonda kalanlarda, bunun yanında da yeterli tedavi görmeyenlerde olabilmektedir. Bazen boyun ağrıları omuz ağrılarıyla karışmaktadır. Omuz ağrısı olan insanlarda da omuz çevresindeki kaslar çalışmadı, çalıştırmadığı için yine bu bölgede boyun ağrıları olabilmektedir. Tansiyon hastalarında yine baş ağrısı olan, boyun kökünde stres ağrısı dediğimiz ağrı tipleri de var. Bunlar da yine boyunda ağrıya neden olabilmektedir. Tabii boyun ağrısının asıl sebebi buradaki bu yapılar, boyunu oluşturan işte kas, kemik, disk, ligamentler bunların ağrısıdır. Bunlardaki patolojiler boyun ağrılarına neden olabilmektedir. Yine boyun çevresindeki kaslar iyi çalışmadığında bu kaslar spazma uğrayarak bu bölgede boyun düzleşmesine neden olabilmektedir. Yine boyun fıtıkları önemli boyun ağrılarının sebebidir. Boyun fıtıkları buradaki diskte bir yıpranmadan dolayı yine bu bölgede boyun ağrısı olabileceği gibi yine bu fıtık kola giden bir sinire baskı yaparak kolda uyuşma, yanma, güçsüzlük yapabilmektedir. Tabii bize gelen hasta, hastanın ne zamandan beri boyun ağrısı olduğu, ne iş yaptığı ve hangi durumlarda ağrı olduğu önemlidir. Çünkü mesela uzun süre masa başında kalan, çalışan bir insan uzun süre aynı pozisyonda kaldığında ya da yanlış pozisyonda oturduğunda bu kaslar spazma uğrayacağından ve yine stres yüklerinden dolayı bu boyun ağrıları artabilmektedir. Yine önemli olan bu boyun ağrısının nerede olduğu, kola vuruyor mu, vurmuyor mu, kolda bir güçsüzlük, kuvvetsizlik, uyuşma var mı ona bakmamız gerekiyor. Bunun yanında da omuz muayenesi de önemlidir. Ki zaten boyun ağrısı olan hastalar bazen e, omuza vuran ağrı olabileceği gibi bazen omuzdaki ağrı boyun ağrısıymış gibi ya da boyunda fıtık varmış gibi algılanabilir. Onun için boyun ağrısı olan, omuz ağrısı olan hastalarda özellikle boyun muayenesi ve omuz muayenesi çok önemlidir. Bunun yanında da ellerde uyuşma olabilir. Ellerde uyuşma olan hastalarda buraya giden e, fıtıktan olabileceği gibi buradaki sinirlerin bazı bölgelerde özellikle dirsek seviyesinde sıkışıyorsa kubital tünel sendromu, el bilek seviyesinde sıkışıyorsa karpal tünel sendromu diyoruz. Bu sinir e, patolojilerine yönelik muayeneler de önemlidir ki özellikle el bilekte sıkışma olduğunda sinir sıkışmasını çok görmekteyiz.
El bilekte sinir sıkışması genelde sabaha doğru uyandıran ve elleri sallamakla ağrı geçmektedir. Bunun yanında bazı tinel bulgusu dediğimiz bulgular bulunmakta ve bunlar el elde sinir sıkışmasına ya da dirsekte sinir sıkışmasından şüpheleniyorsak da E M G bize bir yol gösterecektir. Yani sonuç itibariyle bir hastada boyun ağrısı olduğunda boyunda ağrı olabileceği gibi ya da mesela diğer tansiyondur, baş ağrıları gibi nedenler, strese bağlı nedenler de yine boyun ağrısına neden olabileceğini, bu yanında boyundaki fıtıklar, buradaki kasların gerilmesi, bundaki işte kasların spazmından dolayı boyun düzleşmesi ve bunun yanında da omuz ağrılarından dolayı buradaki kaslar çalışmadığında da yine boyun ağrıları olabilmektedir. Yani kısaca demek istediğim bunlarda iyi bir muayene ve detaylı bir anamnez çok önemlidir. Ayrıca tanıya da her zaman akılda tutmak gerekir. Peki boyun ağrısıyla gelen bir hastada ne yapmamız gerekiyor? Boyun ağrısıyla bize gelen bir hastada öncelikli muayenesi, özellikle boyunda bastığımız yerlerde bir hassasiyet var mı yok mu? Çünkü özellikle boyun fıtığı olan seviyelerde genelde hangi taraftaki sinirde bir hassasiyet varsa, bası varsa o tarafa bastığımızda boynun o tarafında bir ağrı hissedilmekte. Hasta ağrının şiddetlerini söylemektedir. Yine boyunda kola vuran bir ağrı var mı? Ki zaten öncelikli seçimimiz grafiler. Grafilerde bir düzleşme, kemik yapılarda bir anormal, anormal kireçlenme var mı? Öncelikle bizim seçimimiz boyun grafisi çekmek. Boyun grafisinde bu omur kemikleri düz mü? Bir düzleşme var mı? Normal boynun bir öne bakan bir e, açısı, lordoz dediğimiz bir açısı vardır. Bu açı kaybolmuş mu ki zaten mesela boyun ağrıları olan hastalarda genelde bu açı kaybolur ve biz buna boyun düzleşmesi diyoruz. Boyun düzleşmesi varsa, disk arasında işte mesafe azaldıysa ve boyunda kireçlenme var mı ki mesela biz boyun fıtığından da şüpheleniyorsak boyun M R'ı çekmemiz gerekiyor. Boyun M R'ında hangi seviyelerde fıtık olduğu, hangi sinir köklerine baskı yaptığını ve sinirde bir hasar var mı yok mu onu görme şansımız var. Tabii fıtığın büyüklüğüne bağlı olarak, diskin disk arasındaki mesafenin azalmasına bağlı olarak çeşitli tedavi yöntemlerimiz var. Tabii hastada kolunda güçsüzlük, kuvvetsizlik önemli bir belirteçtir. Güçte kuvvetsizlik yoksa bizim ameliyat son çare olarak düşünmekteyiz. Peki bu hastalarda öncelikle fizik tedavi, egzersiz, egzersizden sonra hastalar sonuç alamıyorsa tabii buradaki fıtığın büyüklüğüne bağlı olarak ya da sinir kökünde bir bası var mı buna bağlı olarak çeşitli tedavi yöntemlerimiz var. Boyunda mesela bir bölgede kireçlenme varsa, o bölgede hassasiyet varsa o bölgeye nokta atışı radyofrekans tedavileri. Yine kola giden sinirlerde bir takılma, bir baskı varsa ultrason altında o sinir köküne ulaşıp o bölgeye enjeksiyon tedavileri yapılmaktadır. Yine fıtığın büyüklüğüne ve yükseklik kaybına bağlı olarak, ki mesela yükseklik kaybı yüzde elliden fazla düşük değilse ön taraftan fıtığın içine skopi altında girilerek buraya plazma R F'le buradaki disk muhtevatı küçülerek fıtığın geri çekilmesi sağlanabilir. Yani sonuç itibariyle hastalar öncelikle bir fizik tedavi, fizik tedaviden sonuç alınamıyorsa, ondan sonra bunun yanında ameliyatlık bir durum yoksa ki bazen mesela ameliyatlık durumda olan hastalarda bile işte sinir kökü, radyo frekans tedavileri yapılabilmektedir. Bunun yanında boyunda aşırı bir kireçlenme varsa mezoterapi seansları da bu hastalarda iyi sonuçlar alabilmektedir. Çünkü boyundaki patolojiler olduğunda buradaki kaslar spazma uğramakta ve spazmdan dolayı da omur kemikleri birbirine yaklaşarak buradaki fıtığın miktarını artırmaktadır. Nihayetinde fıtık dediğimiz olay diskte oluşan bir zayıflıktan dolayı buradaki kıkırdağımsı yapının, jelimsi yapının buraya hareket etmesi. Buraya gelen basınç arttıkça bu fıtık artacaktır. Ve arttıkça da sinir köküne baskı yapacaktır. Bu ağrıyı, hasarı algılayan sinirler beyne ulaştığında bu kaslar spazma uğrayacaktır. Yani sonuçta fıtığın sinire basması, sinirin algıyı beyne göndermesi ve bu kasların spazmı yine fıtığı artıracaktır. Burada bir kısır döngü oluşacaktır. Bu kısır döngü fizik tedavi ile en, engelle kırılamıyorsa özellikle sinir kökü enjeksiyonları ki zaten bunlar çok hassas e, tedaviler, çok uygun ilaçlarla yapmak gerekiyor. Bunun yanında da faset eklema, e, eklem dediğimiz işte bu ağrıyı alan, beyne ileten sinirlerin radyo frekansla blokajı, bunlar da buradaki kısır döngüyü e, kıracaktır. Sonuçta bu hastalarda böyle bir tedavi uyguladığımızda da buradaki kasların güçlenmesi, kuvvetlenmesi için de ekstradan bir fizik tedavi ihtiyacı olacaktır. Peki e, disk içine lazer tedavileri, işte P R P kök hücre tedavileri yapılabilir mi? Özellikle boyun fıtıklarındaki son dönemdeki gelişmeler, çalışmalar, özellikle kök hücre ile ilgili çalışmalar buradaki hasarlı dokuların iyileştirdiğini ve normal bu dokunun sağlam yapısına kavuşturduğunu göstermekteyiz. Peki ameliyatlık durumda olmayan hastalarda özellikle bunların ilerlememesi için bu tedaviler, hastanın da tabii şikayetleri varsa bu tedaviler çok değerlidir. Çünkü bizim amacımız fonksiyonu olan bir yapıyı tekrar fonksiyon haline getirmek. Çünkü buranın fonksiyonu bozulduğu zaman bu komşu segment hastalığı dediğimiz, özellikle ameliyat olanlarda bu disk mesafeleri sabitlenen hastalarda daha çok görmekteyiz. Komşu segment hastalığı dediğimiz bir hastalık çıkmaktadır. Çünkü diğer komşu disklere daha fazla yük binmekte, daha fazla yük binmekten dolayı da burada daha çok yıpranma oluşmakta ve komşu segment hastalığı oluşmaktadır. Biz bunu düzgün bir şekilde tedavi edersek ki, yani böyle tedavi etme şansımız varsa ki kök hücreyle bunu normal sağlıklı haline döndürebiliriz.
Peki mezoterapi tedavisinden bahsedecek olursak, mezoterapi tedavisimiz özellikle mesela diyelim ki boynu muayene ettik. Bu hastanın bir bölgede lokalize bir ağrısı yok. Buradaki fıtık tedavi edilecek düzeyde değil. Ağrı kaynağı bu fıtık değil. Çevre kaslarda ağrı var, spazm var. Buradaki kısır döngüyü kırmaya yönelik bir tedavidir. Zaten bir bölgede hassasiyetimiz varsa ve sinirde baskı fıtık varsa ve uygun hastaysa, hastanın bir sıkıntısı yoksa ultrason altında buraya iğneyle uğraşıp sinir köküne enjeksiyon tedavi yöntemleri düşünülebilir. Ya da buradaki medial branş dediğimiz bir sinir, buradaki lamina üzerindeki siniri radyo frekansla bunu bloke edersek uygun bir tedavi olacaktır. Ama diyelim ki hastanın böyle bir muayene bulgusu yok. Hastanın devamlı boyun ağrıları var. Bu kaslarda bir spazm var. Hasta mesela kaslarında sertleşmiş. Bu hastalarda mezoterapi tedavisi yapılabilir. Mezoterapi tedavisi dediğimiz özellikle cildin içinde mezenşim, dermis dokusu var. Mezenşim dokusundan oluşuyor. Mezodermal dokudan oluşuyor. Biz buraya yaptığımız ilaçlar bunlar bazı ağrılarla, sinirler ağrılarla tam tespit edilememiş ilgili organlara gidip oranın iyileşmesini, tedavi edilmesini sağlamaktadır. Genelde buraya işte bazı ilaçları karıştırarak nokta birer santim arayla bir, genelde bir milim ya da üç milim derine inerek buraya küçük küçük ilaç yapılmaktadır. Mezoterapi tedavisini genelde mesela diyelim ki bu ilaçları kalçadan yaptığımız zaman, kas içine yaptığımız zaman on iki saat etkinliği varken mezoterapi ile bu etkinlik on iki güne kadar ya da bir haftaya kadar etkisi sürmektedir. Genelde bu tedaviyi de birer hafta arayla üç seans ve dört seans önermekteyiz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıklı mutlu günler dilerim.